Günaydın Cemil Bey.
Oo, günaydın Vedat Bey. Günaydın da hayırdır? Bir ofis tutamadın mı ya her gün <laughs> bağısın?
Ben de tam onu diyecektim Cemil Bey. Artık yerleşik hayata geçmem lazım, böyle olmuyor.
Ne gerekliyse yapalım da ev, ofis.
Cami.
Sami?
Beni Cuma'ya götürün Cemil Bey.
Hay hay. Ya sen Cuma'ya gider miydin Vedat Bey? Şaşırttın beni.
Günahımız çok Cemil Bey. Birazcık da sevaba girelim.
Günahına sevabına karışmam da senin niyetin biraz cemaate karışmak gibi geldi bana. Yanlış mıyım?
Sizden de pek bir şey kaçmıyor Cemil Bey. Bir de şeyi merak ediyorum. Benim karımı evine alan hocanın arkasında nasıl namaz kılıyorsunuz?
Biraz ayıp oluyor ama Vedat Bey.
Kusura bakmayın Cemil Bey. Niyetim sizi gücendirmek değil. Ama gerçekten anlamaya çalışıyorum.